Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Başakşehir Beşiktaş maçını yorumlayacağız. Bütün hakemler Beşiktaş'ı tutmuyor zaten. Gidiyor, Larin'in ayağının önüne koyuyor ayağını, sonra itiyor. Ya neresi offside? Hangi kornerde? Neresi offside ya? Bu sene şampiyon olarak da dört yıldız olarak. Mesut Özil geldiğinden beri sadece bir maç yenmişsiniz. Yo, Mesut Özil'in oynadığı sadece bir maçı yendiniz. Hele birinin sonra bakarız. Neresi atamıyor? Kafaların kralı adam, kafaların kralı. Beşiktaş gol kralı. Şey, Raşit Ghezzal orta açma kralı. Balık. Öyle N'Koudou'nun çalımına görseydiniz ki. Aa bak arayan yaşlı değil ki. on tane de attık, dokuz tane de attık. Atarız. Bu sefer yirmi tane atarız. Ronaldo Beşiktaşlı. Belki gelir. Nereden biliyorsun? Sabri Sarıoğlu bile gelmezse. Gelsinler gelsinler, sanki bir şey yapabilecekler. Para vermiyoruz. Aboubakar marşını yapıyoruz. Cenktosu'nu yapıyoruz. Gol. Mis gibi de gol. Zaten hakem Başakşehir'i tutuyordu. Gidiyorların ayağını topu koy, toplarına gelecekti. Ayağını oraya önüne koyuyor, sonra itiyor. Kagawe'nin. Atiba. Ya zaten üç yıldız var. Siz toplam bir, sizin bir tane bile yok. Sizin hiç yok. Bizim durağlarda bir sürü kupamız var ya. Atıyor, ne yapsın, görevi bu. Görevi bu. Adam niye sevinmedi o zaman? Çok sevinmedi. Attı, görevini yaptı. Ben atardım, görevimi yapıyorum. Ben de buna çok inandım. Geçemezsiniz. Sizin yirmi yedi toplam kupanız var. Biz gidersek böyle birinci oluruz. Raşit Ghezzal'ın golünü gördün mü ki sen Gençler Birliği'ne? O senin üstüne gelse kalenin içi, kalenin ağları çıkar. Gidersin Ankara'ya topla birlikte. Evet. Yo. Gidersiniz Portekiz'e. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Yavru kartallar.